Them out now one by one, dropping bodies like a nun. Two two Glocks, they body glide, slide through rooms like downtown. I think I'm
Selam arkadaşlar, ben Poyraz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Knight Online artı sekiz yakmalık videomuzun on yedinci günündeyiz. Farmımızın on yedinci bölümü arkadaşlar. Evet, on yedinci bölüm, on yedinci gün demeyelim artık, günü geçelim. Çünkü neden derseniz yaklaşık bir hafta farm atamadım. Sadece satış yapmaya çalıştım. on yedinci farmımızdayım diyelim. Yani on yedi kez farm yaptık. Yani yapmış olacağız. Ve bunun sonunda arkadaşlar, yani bunun sonunda bakalım, e, otuz günlük otolotumuzun sonunda kaç tane artı sekiz kasmış olacağız. E, kaç em para kazanmış olacağız. Bakalım otuz günlük otolotta sadece artı sekiz yakmalık kasaraktan kaç em kasmış olacağız. Ki şimdiye kadar yaklaşık seksen em kadar bir miktar para kastık. Para kazandık. E, yüz elli em falan kazanırız demiştim. Keşke farm atsaydım bu yedi günde. E, bu yüz elli m'i gerçekten de fazlasıyla çıkartırdık. Ama ben, e, yaklaşık yedi sekiz, yedi gün sekiz gün farm atamadım arkadaşlar. Geberiyordum ya. Hastalıktan geberiyordum yani. Bakın sesim bile hala biraz değişik, eskisi gibi eski tonumda çıkmıyor. Yani Allah kimseyi hasta etmesin ya. Ölüyordum ya. Çalıştığını biliyorsun. İşe gittim geldim ama nasıl gittim nasıl geldim onu inan hiç bilmiyorum yani. İnanın işe nasıl gittim nasıl geldim hiçbir fikrim yok. Yani hastalık çok zor bir şey arkadaşlar ya. Yani hastalık gerçekten kötü bir şey ya. Vatandaş da... Evet arkadaşlar, bakalım on yedinci gün farmımızda ne kazanacağız? Şuraya şöyle bir beşli at. At beşli at, at. Şuraya tıkla da beşliyi şuna at. Üçlüyü at şimdi.
Wolf bastığımız zaman tek atıyoruz. Bazen tek atıyoruz. Bazen çift atıyoruz. Bazen şöyle oluyor. Bazen böyle oluyor derken biz de şöyle caniyemizi başlatalım. Bakalım on yedinci gün farmımızdan ne olacak. Hadi bakalım biraz hızlan Ceniye. Ceniye hızlı ya. Evet. Ya Rezzak ya Fettah diyelim, başlayalım. Ceniyemizi başlattık. on yedinci gün farmımızın sonunda arkadaşlar görüşürüz. Bakalım bugün kaç tane artı sekiz yakmalık kasacağız. Bir geçen bölümde yedi tane kasmış diye hatırlıyorum. Evet, yedi tane kasmıştık. iki buçuk, iki saat on beş dakikada, yani yirmi dakikada, iki, yani iki buçuk saate yakın yedi tane artı sekiz. Çok az değil mi? yedi tane ya. Çok az yani. Yani eskiden droplar daha çoktu burada. Mesela ben bir R P R'ye gidene kadar dört tane çıkartıyordum. Bazen beş tane çıkıyordu. <laughs> Bir de boost düşüyordu. Şimdi boost da düşmez oldu ya. Boost da gelmiyor şimdi. Hiçbir şey gelmiyor. Yani magemizin sağ olsun otolotu var. <laughs> Otolot masrafım yok. Ceniye masrafımız var. Zaten, zaten on yedi günde şurada bir paket ceniyeyi bitirmedik daha yani, öyle söyleyeyim size. Çünkü çoğunlukla elle yaptığım için bir paket ceniyeyi toplasam bitmedi yani, öyle diyeyim. Bu bir paket ceniye hala duruyor diyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, on yedinci farmımızın sonuna geldik. Yaklaşık dört saat on dakika farmımız oldu. dört saatin sonunda şuraya biriktirmiştik artı sekizleri. Bir tane de otuz dakika, tamamdır. Şimdi şu üstümüzdeki çöpleri bir atalım. Üstümüzdeki çöplerden şöyle bir kurtulalım. Kurtulduk. Şimdi bakalım. <clears throat> Artı sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Yaklaşık dört buçuk saatin sonunda on dokuz tane artı sekiz yakmalık, bir tane de old takı. Şey, ne takısı ya? Of, old silah düşürdük, old wizard.
Ee, gayet güzel bir farm oldu. dört buçuk saatte on dokuz tane. Ee, asıl mesele bunları çıkartmakta değil. Asıl mesele bunları çıkardıktan sonra satmakta arkadaşlar. Yaklaşık yedi günde, yani hastalık dönemimde farm yapmadım. Sade pazarda satayım dedim. Ee, artı yedileri elden çıkartayım dedim, üstümde birikenleri. Maalesef çok zor sattık. Yani burasını boşaltmıştık biliyorsunuz. Burayı boşalttık. Ee, burayı boşalttık. Bunlar hep artı yedi idi yani. Ee, daha sonra işte sekizi boşalttık. Yani hep artı yedileri boşalttık. Yaklaşık yedi günde, yani üç dört sayfa, şunun dolusuyla üç dört sayfayı anca boşalttık yedi günde. Yani ne kadar yüksek bir süre, fakat ne kadar az bir satış oldu. Ee, bunu bulduk bu, e, yedi günlük hastalık dönemimde. Evet arkadaşlar, on yedinci günün farmımızı bitirdik. Otolot da büyük ihtimalle ayın on sekizine bitiyor. Yani yarın son. Ee, o zaman kaç gün farm atmamış oluyoruz? on iki gün. on üç gün farm atmamış oluyoruz arkadaşlar. Ee, yarın farm atar mıyız bilmiyorum. Fakat yani, e, on üç gün, on iki on üç gün farm atmamış oluyoruz. otuz günümüzün yaklaşık on yedi gününü farm atmış, on üç günde pazarda geçirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve bunun sonunda elde ettiğimiz, e, gelirimiz. Şimdi ben bu kastığımız artı sekizleri pazarda satacağım. Pazarı kuracağım şuraya. Arkadaşlar satıyorlar. Biz de satak burada. Ne kaybederiz ki? Şurada pazarımızı kuralım. <clears throat> Ya bu şekilde farm yapıyoruz da aslında çok fazla bir seksen dört M, yani sıfır M'le başladık. seksen dört M'den dört yüzden satıyorum bu arada. Yani dört yüzden satmama rağmen yine de satılmıyor. Öyle söyleyeyim size yani. Şimdi ha bak mesela dört yüzden koyduk bunları. E, bugünkü, bugünkü kastığım artı sekizleri satıyorum bakın. Satılmayacak yani. Eminim satılmayacak. Almıyorlar çünkü abi, gitmiyor yani. Satış yok. Sıfır satış. Mesela Knight Online Unity oynuyorum. P V P server. Mobilden. Yani orada bile daha çok para kazanıyorum. Artı oradaki cash fiyatları da çok düşük yani. Şöyle söyleyeyim, altı yüz T L'ye Fus aldık, Trina aldık, Platinum Premium aldık, Oto kutu toplama peri aldık, artı S C'leri aldık, bilmem ne aldık. Bir sürü item aldık. Sadece altı yüz K, altı yüz, e, keşe <coughs> altı yüz T L verdim. Bütün onların hepsini aldım. Zaten Trina zararın hepsini karşılıyor satışı da. Yani dediğim gibi arkadaşlar, P V P server'da oynamak daha mantıklı Usko'dan. Evet. on yedinci gün farmımızın sonuna geldik. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like atarsanız çok mutlu olurum. Ee, bundan sonraki bölümlerimiz büyük ihtimalle bugün, e, Otolot'un son günüydü. Ee, bu biriken itemleri satarım pazarda. Sattıktan sonra üzerimizdeki, e, paraları siteye satarız. Siteye sattıktan sonra yeni bir serverda yeniden bir başlangıç yaparız. Ve o serverda arkadaşlar bu sefer şu şekilde başlarız. Premiumlu olarak başlarız. Premiumsuz dönemimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu artı sekiz yakmalık farm serüveniyle birlikte premiumsuz dönem bitiyor. Premiumlu döneme geçiş dönemimiz oluyor. Buradan Berk kardeşime de, arkadaşıma da, kankama da yani premium çekmemeye yemin etti dedi, yorum yazmıştı.
Onun için bir premium çekelim de o çocuğun içi rahat etsin. <laughs> Yeni serverda, yeni yerde sıfırdan başlayacağız. Ama önce bu kastığımız artı sekizleri satmamız gerekiyor. Ee, bakalım ya, satarsak satarız, satamazsak kalır. Sonuçta burada <laughs> her zaman çar lazım. Evet arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki bölümde.